onuncu yüzyılda Türklerin İslamiyet'i kabul etmesiyle başlayan aralığa biz geçiş dönemi diyoruz. Geçiş dönemi eserleri on bir ve on ikinci yüzyılda toplam dört eser olarak karşımıza çıkar. Şimdi soruda bize diyor ki yukarıdaki eserler aşağıdaki sanatçılarla eşleştirilirse hangi sanatçı dışarıda kalır diyor. Kutadgu Bilig kimin eseri diyeceğiz arkadaşlar? Yine Yusuf Has Hacib'e ait. Divan-ı Lügat-ı Türk kime ait eser diyeceğiz? Kaşgarlı Mahmut'a ait eser diyeceğiz. Atabetül Hakaik ise kime ait eser? Edip Ahmet Yükneki diyeceğiz. Divan-ı Hikmet adlı eser ise Hoca Ahmet Yesevi'ye ait beyle. Şimdi burada birisi tek başına kaldı. Zaten geçiş dönemiyle alakası yok. Alişir Nevai on dört on beşinci yüzyıl aralığında Çağatay Edebiyatı'nın yetiştirdiği en önemli sanatçılardan birisi. En önemli eseri de bilmemiz gereken Muhakemetün Lügateyn. Yine iki dilin izahı anlamına gelen eseri yazmıştır. Dolayısıyla cevabımız ne olacak burada? D seçeneğini işaretliyoruz.